Herkese selamlar sevgili dostlar. 22, 23 ve 24 Nisan İddaa tahminleri videosuyla Winners TV'deyiz. Hafta içi 3 günlük bir bültenim var. 8 karşılaşma seçtim. 8 tane ligden birer maç aldım. NBA ve Euro Lig'i de dahil ettim buna. Biliyorsunuz hafta sonu bu yeni içeriğimizin ilk videosunu yayınlamıştık. Bu da ikinci videosu olacak. Hafta içi ve hafta sonu bültenlerinde belirlediğimiz liglerden birer tane banko maç seçiyoruz. Tabii ki kendimize göre banko. Siz yine analizlerinizi yapın, aklınıza yatıyorsa değerlendirin. Bu toplamda 8 ya da 10 ligden seçtiğimiz birer maçı sizlere tahmin olarak veriyoruz. Bu hafta içi de şu an ekranda gördüğünüz liglerden oluşturdum. Tahmin listemi vereceğim. Hangi maçlar olduğunu hemen göstereyim size şuradan. Bu şekilde 8 maç seçtim. Euroleague ve nba de var dediğim gibi. Bir de öncelik sıralaması var. O videoda da yapmıştık. Biraz sonra sonuçlarımı da göstereceğim zaten. Burada gördüğünüz gibi Hammarby Malmö listemizin birinci sırasında. Houston Golden State biraz da risk alarak Houston maçını ikinci sıraya yazdım. City ve Barcelona gibi biraz daha göz önünde bulunan maçlar ise listemin gerilerinde değerlendirdim. Siz tabii ki isterseniz buradaki sıralamaya göre kuponunuzu alabilirsiniz ya da aklınıza yatan tercihleri buradan çekip alabilirsiniz. Tahmin listemiz bu şekilde. Salı, çarşamba, perşembe karşılaşmaları var. Maçları anlatırken de tarih sırasına göre ilerleyeceğim. Onu da belirtelim. Hemen hafta sonuna gidelim, neler yaptık. 10 karşılaşma paylaştık bu şekilde. Toplamda 6 başarılı, 4 başarısız tahminimiz vardı. Yüksek bir yüzde yakalayamadık videomuzda. Tabii kaybeden 4 karşılaşmamızın ikisi listenin 9 ve 10. sıralarında olan maçlardı. Onu biraz kurtardık. Çok muhtemelen kuponlarına koyan çok kişi yoktur. Sadece bizi üzen maçlar Monaco ve Fenerbahçe maçları oldu. Beklediğimiz gibi geçmedi. Zaten bu iki maçta başarı yakalasak ilk 8 sıra kazanacaktı. Yani o videoda da anlattığım olay buydu ve bunu sezon içerisinde mutlaka yapacağız. 7 maç 8 maç bu şekilde yakalayacağız. 7'li 8'li kombinler, 20-30 oranlar alacağımızı düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirdik. Yine güzel tahminlerimiz de vardı. Şans yanımızda değildi Monaco ve Fener maçlarında. Buradan değerlendirme yapabilen olursa tebrikler. Hafta içi inşallah daha güzelini yaparız. Tabii hafta içi biraz daha zor bir bülten. Zorlayacak bizi. Risk aldığım karşılaşmalar var ama özellikle hafta sonu videomuzu kaçırmayın diyeyim. Hafta sonu yine 10 tane lig seçeceğim ve bu şekilde 10 karşılaşma paylaşacağım. Biraz da hafta sonu için alayım diyebilirim sevgili dostlar. Tekrar tahmin listemize getirelim. Buradan istediğiniz maçı videoyu ileri sardırarak da takip edebilirsiniz. Sırayla tarih sırasına göre o zaman ben tahminlerime başlayayım. İlk maçım salı sabahı saat 12'deki Brisbane Adelaide United Avustralya Ligi'ndeyiz. Avustralya Ligi'ni seviyorum. Hafta sonu da Sydney maçını değerlendirdim. Size aktarmıştım. İlk yarı 1.5 gol üstüne aldık. İdealden kazandık. Sürprizden de artı 6 gol dedik ama 5 gole gitti. 3-2 bitti. 4. gol gelmedi ev sahibinden. Bu karşılaşmada da o maça benzer bir maç gördüm açıkçası. Yine özellikle deplasman takımı Adelaide'den dolayı gollü bir karşılaşma olmasını bekliyorum. 2.5 üst oranları burada az risk almaya değmez gibi duruyor. Dolayısıyla da hafta içinde ilk maç olmasından dolayı ben burada ilk yarı 1.5 gol üstüne gittim arkadaşlar. Güzel bir oran var. 1.90'a yakın bir oranımız var. Biraz da risk alarak listemin 4. sırasına koydum ki dörtlü kombin alanlar şöyle güzel orandan alsın. İnşallah açılış maçı başarılı oluruz. İlk yarı 2 gol alırız sevgili dostlar. İlk yarı 1.5 gol üstü listemin 4. sırasında sizlere İkinci maçım Salı akşamı Euroleague'de 21.30'da Panathinaikos Anadolu Efes playoff karşılaşması. İlk maçı aynı zamanda tabii iki takımın da normal sezonun sonunu güzel bitirdi. Tempolu yüksek skorlu maçlarla bitirdi. Playoff'lar tabii ki zordur. Savunmalar öne çıkar ama Panathinaikos şunu gördük ki çok fazla savunma konusunda başarılı değildi. Koç Ataman da özellikle son maçın ardından bunu da toplantıda dile getirdi. Böyle oynarsak Anadolu Efes'i eleyemeyiz ve Final Four'u evimizde izleriz dedi ama her şeye rağmen Panathinaikos'un karşısında çok formda. Son Euroleague'in son kısmını çok iyi bitirmiş bir Anadolu Efes var. Burada hücumda da etkili olacaklardır. Ben ilk karşılaşmada en azından maçın üste gideceğini düşünüyorum. Belki eşleşmenin sonraki karşılaşmalarında alt bitecek maçlar olabilir ama ilk maç bence üst gidecektir. İddaada 169.5 barem açılmış. 169.5'tan üst diyeceğim ben. Tabii ki yabancı sitelerde oynayanlar bu karşılaşmada dileyenler daha alt barem yakalarlarsa onları da deneyebilirler. Öncelik sıralamamda da 6. sıraya koydum bu karşılaşmayı. Yine aklına yatanlar böyle bir değerlendirme yapabilir. Üçüncü maçımız Salı akşamı 22'deyiz. Premier Lig'deyiz. Manchester City Aston Villa maçı. Şampiyonlar Ligi açısından aslında iki taraf için önemli bir karşılaşma. Aston Villa buraya çok formda geliyor. Newcastle'da 4 golle geçtiler. Kendi oyunlarını burada oynarlarsa maçın çok rahat 2.5 üstüne gitmesi lazım ki bana göre Aston Villa da gol atar. City'de iki maçtır toparlandı. Crystal Palace ve Everton karşısında aldığı galibiyetlerle moralli geliyor. Haaland hala yok City'de. Sanırım bu maçta olmayacak ama her şeye rağmen hücumda skor üretebilen bir Manchester City var. Dolayısıyla bu karşılaşmadaki beklentim aslında Aston Villa'nın da formda olmasından dolayı 2.5 gol üstü. Fena olmayan da bir oranımız var. Ama listemin 7. sırasına yazdım. Neden 7. sıraya yazdım? Öncelikle daha geride tuttum. Çünkü puan tablosuna baktığımızda Aston Villa burada bir puan üzmeyebilir ve son maçların aksine eğer ki defansif bir diziliş, defansif bir kadroyla çıkar ve 0-0 oynarsa bu maçın alta gidebilme ihtimali de var. Bundan dolayı da çekindiğim için tam anlamıyla güvenip böyle öncelikli ikili üçlü kombinlerimi almak demedim bu karşılaşmayı. Daha alternatifte tutuyorum. Listemin 7. sırasında 2.5 gol üstü olarak sizlere öneriyorum sevgili dostlar. Salı günü son karşılaşmamız İspanya La Liga'da Barcelona Mallorca karşılaşması 22.30'da oynanacak. Barcelona'da Real Madrid'in önünde liderliğini sürdürüyor. Celta Vigo karşısında son dakika penaltısıyla kazandılar 4-3. 7 gollü bir karşılaşma oldu ama bu maç o kadar olmaz diye düşünüyorum. Mallorca daha defansif anlamda daha iyi işler yapan ve son 10 karşılaşmasında sadece 2 kez kaybedip oldukça kalesinde az gol gören bir takım. Burada da özellikle Barcelona'nın da üst üste maçlar oynayacak olmasından dolayı temponun bir tık daha aşağılarda olabileceğini düşünüyorum. Lewandowski de yok bu arada. Son maç sakatlandı. Bu maç oynaması beklenmiyor. Sanırım 2 hafta kadar olmayacak. Dolayısıyla da Barcelona hücumda Celta Vigo maçına göre bir tık daha aşağıda olur diye tahmin ediyorum. Barcelona özellikle puan tablosundaki ve şampiyonluk hedefinden dolayı kendi evinde kazanır. Hata yapmayacaktır ama yüksek bir skorlu galibiyet gelmeyeceğini düşünüyorum. Biraz da risk alarak maç sonucu 1 ve 4.5 gol altını sizlere önermek istiyorum. Listemin 8. sırasını aldım. Bu hafta içi özellikle City ve Barcelona maçları çok göze çarpıyor. Buralarda bir sürpriz Çıkıp herkesi yatırabilirler diye düşündüğüm için ne olur ne olmaz diye bu maçları biraz geri planda değerlendirdim. Listemin 8. sırasında maç sonucu 1 ve 4.5 gol altı olarak Barcelona maçını sizlere öneriyorum sevgili dostlar. Geçiyoruz çarşamba gününe. Akşam seansından tek maçımız var. Çok beğendiğim bir maç, listemin 1. sırasına yazdım. Hammarby Malmö. Malmö'yü kornerlerini değerlendirdim. Son maç yine bir önceki maçta da yüksek korner verileri çıkmıştı. Şu an korner açısından iyi giden bir takım. Hammarby'de hem kendi evinde zaten rakibe karşı muhakkak atak oynayacaktır. Onların da korner verileri çok güzel. İki taraftan da korner bekliyorum açıkçası sevgili dostlar. İlk yarı korner baremlerinin aşılmasını bekliyorum ben bu karşılaşmada. Bir imza maçı olacak. Böyle bir analizim var. Umarım başarılı oluruz. İlk yarı kornerler 4.5 üst. Bu karşılaşmada benim sizlere önerim sevgili arkadaşlar. Risk alarak listemin birinci sırasına yazdım. Güzel bir oran vermek istedim size. Tabii bu iddiada kornerler çarşamba günü açılır. Bu maçı çarşamba sabahı ya da salı akşamı diğer maçlarla beraber değerlendirebilirsiniz ama Avrupa'da açık korner oranlara yabancı sitelerden oynayanlar erkenden değerlendirmeyi alabilirler bu maçı. Çarşamba gecesindeyiz. Çarşamba gecesi NBA'de playoff'ta Houston Golden State maçı var. Bunu da listemin ikinci sırasına aldım. Çünkü biraz riskli bir tercih de olsa basketbol biliyorsunuz alt üst tercihleri her zaman risklidir ama ilk maçı takip ettim. Yani Golden State yendi. Maç düşük bir skorda kaldı. Burada açılan baremlerin çok altında kaldı. O maçta özellikle Golden State'te Steve Curry çok ekstra üçlükler, zor atışlar buldu ve başarılı oldu. Bu karşılaşmada Houston biraz daha savunma dozajını artıracaktır. Artık seride 2-0 geriye düşüp Golden deplasmana gitmek istemeyecektir. Zaten ilk maç 85 sayıda kalan bir Houston gördük. Dolayısıyla Golden zaten ilk maçtaki savunma performansını buraya yansıtırsa bu maçın da alt bitmesi lazım. Yani 207.5 barem açılmış, 207.5 görmemesi lazım bu karşılaşmanın. Dolayısıyla 207.5'tan alt diyorum ben. Öncelik sıralaması olarak da listemin ikinci sırasını değerlendirdim. Tabii yabancı sitelerde oynayanlar daha üst barem yakalarsa oradan alt tercihini de yapabilirler. Perşembe gününe geldik. Sevgili dostlar, Perşembe gününden de iki karşılaşmamız var ve ardından tahminlerimiz sona erecek. İlk karşılaşmamız Roda, Den Haag, Hollanda 2. ligindeyiz. Den Haag hafta sonu Jong PSV maçında da ben kendi kanalımda değerlendirmiştim. Güzel bir maç olmuştu. 3-2 bitti. 2.5 üstünü almıştım. İlk yarı 1.5 üstünü, başka bir kuponumda 3.5 üstünü falan çok güzel kazandırdı. Buraya formda geliyor ama Roda da kendi evinde skor üretebilen bir takım. Onlar da iç sahada bence gol atacaktır. Karşılıklı gol var gibi duruyor arkadaşlar. Ben KG var olarak değerlendirdim. Listemin de 3. sırasına yazdım. Özellikle Malmö ve Houston'un yanına bunu eklediğimizde güzel bir kombin oranı çıkar. Üçlü kombinde bu hafta güzel bir oran çıkartırız diye düşündüm. İki tarafta bence birbirine gol atacaktır ve bu maç karşılıklı gol var olarak tamamlanacaktır diye düşünüyorum. Ve son maçımız Twente PSV Hollanda Ligi'ndeyiz. Perşembe akşamı 22'de. Bu karşılaşmada PSV artık şampiyonluk şansı çok düşük. Son maçlarda da kazanmaya da başladı. Yüksek gollü maçları oynamaya devam ediyorlar. Twente de kendi evinde bu tarz rakiplere karşı etkili ki PSV karşında 0-0'a bağlayamazsınız maçı. Öne oynaması lazım oyunun belli bölümlerinde. Bu da oyunu açar ve gollü bir maçı götürür diye düşünüyorum. 2.5 gol üstü olarak bu karşılaşmayı sizlere önereceğim. Öncelik sıralamamda da 5. sıraya koydum. Sevgili dostlar, aklına yatanlar bu şekilde bir tercihe gidebilirler. Tekrar son olarak öncelik sıralamamızı ekrana getirelim. Bu karşılaşmalar öncelikli tercihlerimizdir. Videomun içerisinde tahminlerimi aktardım size.
Siz de benimle aynı fikirdeyseniz buradan maçlarımızdan kendi kombininizi oluşturabilirsiniz. Şansımız bol olsun. İnşallah güzel bir hafta içi geçiririz. Hafta sonu videomuzu mutlaka takip edin. Oraya 10 lig seçeceğim ve bu 10 ligden birer maç alacağım. Güzel bir tahmin videosu hazırlayacağım. Muhakkak bu hafta sonu videosunu izleyin arkadaşlar. Kanala abone olarak ve aynı zamanda videoları beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden beğeni yapan ve yorumlarıyla destek olan tüm dostlarımıza teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki hafta sonu yeni bir videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.